Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sizin için 9 adet soru hazırladım. Onları cevaplarsanız çok sevinirim. Öncelikle klasik sorumdan başlamak istiyorum.
Evet.
Fatma Nur Çeboğlu kimdir diye başlamak isterim.
Fatma Nur Çeboğlu. Meslek ünvanlarım <laughs> öncelikle kabin memuru, yazar, nacizane yazar. Umarım daha da ilerleyecek. 35 yaşındayım, Tokatlıyım. Ailenin tek çocuğuyum. Uluslararası ilişkiler bitirdim.
Hı hı.
Zaten Türk Hava Yolları'nda kabin memurluğu görevimi icra ediyorum, onu biliyorsunuz.
Evet.
Öte yandan 4 tane kitabım var. Üçlü bir fantastik seri, üçleme ve son kitabım Devlet Çocukları. İnsanı, doğayı seven, Aslan Burcu, <laughs> hırslı, çabuk sinirlenen ama çabuk inen, kendi halimde bir insanım diyelim.
Teşekkür ederiz. Hemen ikinci soruma geçmek istiyorum. Kabin memuru olma süreciniz nasıl başladı? Mülakatlara nasıl hazırlandınız diye bir sorum var. Takipçilerinizden gelen bir soru.
Kabin memurluğu, anlıyorum. Kabin memurluğu olmakla ilgili aslında aklımda bir şey yoktu. Hatta ben kurul mülakatında da bu gafı yaptım. Yani böyle bir düşüncem yoktu. Kendimi burada buluverdim dedim. Ama dürüst ve samimi olduğumu düşünüyorum. Çünkü gerçekten daha öncesinde düşünmemiştim. Böyle bir hayalim yoktu. Ben uluslararası ilişkiler mezunuyum. Ama bölümümle ilgili de bir şey yapamadım. Genelde turizmde çalıştım. Yani arkadaşlarımın yönlendirmesiyle, şu an şirkette hala görevlerini devam ettiren arkadaşlarım var. Onların yönlendirmesiyle başvuruda bulundum. Ve süreçleri geçerek bir şekilde kendimi Türk Hava Yolları ailesinin içerisinde buldum.
Peki mülakatlara nasıl hazırlandınız? Yani geçtiniz diyelim birer birer. Daha sonrasında nasıl hazırlandınız?
Yani
Nasıl motive?
mülakatlara hazırlanmak gibi bir durumum olmadı Doğukan'cığım. Çünkü dediğim gibi hani öncesinde böyle bir planım yoktu. Yani bir anda kendimi içerisinde buldum ve her şey çok hızlı gelişti.
Hı hı.
O yüzden bir hazırlık sürecim olmadı.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bu sefer yani havacılığın dili İngilizce biliyorsunuz.
Ne demek?
İngilizce ile ilgili bir sorumuz daha var sizin için.
Evet.
İngilizce mülakat esnasında sorulan iki soru diye bir sorumuz var.
İngilizce mülakatta hatırlıyorum, sorulardan birisi şeydi, bir tane hayalimi anlatmamı istemişlerdi. Ben de işte o zamanlar ilk kitabımı daha yeni yazmıştım, bitirmiştim. O kitaptan bahsetmiştim ve onun işte bastırmak istediğimi, kitap olmasını hayal ettiğimden bahsetmiştim. Çok da ilgisini çekmişti. İsmini unuttum, bir hanımefendi vardı karşımda. Onun üzerine çok konuşmuştuk. Başka bir soru da ailemi anlatmamı istemişlerdi. Ama tabii hani okul zamanı İngilizce sınavlarındaki gibi bir anlatım beklemiyordu. Hani işte hep anlatırız ya işte yeşil gözlü, sarı saçlı, şöyle böyle o tarz değil. Yani daha çok kişilikleriyle ilgili, meslekleriyle ilgili, evde nasıl ebeveyn olduklarıyla ilgili bir soruydu. Hatırladığım iki soru bunlar İngilizce mülakatta. Yani kendiniz olun, samimi olun. Evet, orası kurumsal bir yer, karşınızdaki kurumsal insanlar.
Hı hı.
Bu işi çok istiyorsunuz. İşte tabiri caizse orada oturduğunuz yerde titriyorsunuz, ellerinizi saklıyorsunuz. Yani ama bir şekilde dürüst olmak, samimi olmak her zaman daha çok kazanıyor. Çünkü ben bunu eğitmen olan bir hocamızdan özel bir sohbet sırasında bizzat duymuştum. Kurul mülakatlarına giren bir eğitmenimizdi bu. Ve bana şey demişti, oraya gelen herkes işte şey diyor, en büyük hayalim uçmak, işte çocukluğumdan beri uçmak istiyorum. Bu bize artık biraz samimiyetsiz geliyor demişti. Bu nacizane bir sır, buraya özel veriyorum. Yani tabii ki böyle bir hayali de olabilir oraya katılan kişinin. Çocukluğundan beri uçmayı da isteyebilir ama bunu o kadar kişi lanse ediyor ki bu laf o yüzden geçerliliğini kaybetti gibi düşünüyorum. Ben mesela neden sorusuna şu cevabı vermiştim. Ya ben çok uzun bir süre işsiz kaldım. Bir 10-11 aylık bir süreçte gerçekten hani çok böyle fazla burnum sürttükten sonra mülakatlarda o insanların karşısındaydım. Ve bunu açık yüreklilikle anlattım. Yani dışarıda neler yaşandığını, işte üniversite mezunu ya da lise mezunu, işte iş arayan kişilerin başına neler geldiğini, bunları anlatmıştım. Ve bu zorlu süreçte Türk Hava Yolları gibi büyük bir kurumda olmak beni güçlü kılar, beni güvende kılar. Yani geleceğe yönelik hayallerime, adımlarıma işte birer birer değil de onar onar yaklaştırır. Yani ben biraz kurumla ilgili fikirlerimi anlatarak kendi yaşadıklarımı samimiyetle anlatmıştım.
Hı hı.
Ve bu şekilde o bölümü atladığımı, geçtiğimi düşünüyorum. Ama işte dediğim gibi hani uçmak en büyük hayalim, uçacağım, hostes olacağım, işte o yani hani biraz daha samimi cevaplar olması nacizane önerim.
Teşekkür ediyoruz. Yine bir kabin memuru sorusu. Kabin memuru olmanın avantaj ve dezavantajları nelerdir?
<laughs> Avantaj deyince aklıma ilk gelen şu oluyor. Yani avantaj mı bilmiyorum ama farklılık diyelim. Diyelim bir ortama girdiniz, işte bir davettesiniz, bir masada oturuyorsunuz. İşte masada çeşitli meslek grupları var. İşte aklınıza ne gelirse. Bir tane öğretmen olsun, bir tane doktor olsun, bir tane avukat olsun.
Avukat olsun.
Bu arada saydığım bütün gruplardan arkadaşlarım var. Hiçbirinin beni yanlış anlamayacağını biliyorum. O masada dönüp dolaşıp bütün sorular o meslek gruplarının içinde sadece size gelir. Çünkü hep merak alanıdır uçuş personelliği. Yani işte türbülans sorulur, kokpit sorulur, işte yolcularla olan ilişkilerimiz sorulur, arka planda neler dönüyor bu sorulur. Yani kabin memurluğu direkt hani hangi ortamda olursanız olun bir anda gözlerin size doğrulmasını ve soruların size yönetilmesini sağlıyor. Böyle bir farklılığı var. Yani en basiti hani korkan insan çok uçuştan, uçaktan. Bununla ilgili soruyorlar. İşte riskleri soruyorlar ama bir şekilde farklı, yani farklı kılıyor sizi kabin memuruyum cevabını vermek. Ve tabii ki en büyük avantajı işte seyahatler, işte gezmek, görmek, öğrenmek ciddi anlamda vizyonunuzu değiştiriyor. Bu avantajları. Dezavantaja gelirsek ben her zaman söylüyorum, düzensiz hayat, gece mesaileri ki bu sadece kabin memurluğu için değil, havacılık sektöründe, turizm sektöründe ve benzeri çalışan birçok kişi ne demek istediğimi iyi bilir. Ama o düzensizliğin içinde bir düzen kurarsanız eğer, bunu da işte avantaja çevirirsiniz. Yani bu dezavantajı da avantaja çevirirsiniz. İşte uzun mesailer, yani çok fazla dezavantajı var ama her işte böyle biliyorsun. Yani artık çok böyle işte avantajlarıyla tamamen dolu olan başka bir iş yok yani.
Aynen öyle.
Hani bütün işlerin dezavantajları da var ama bizimkinde en büyük unsur düzensiz saatler.
Kesinlikle katılıyorum. Şöyle bir sorum var yine. Meslek hayatınızda başınıza gelen 3 çarpıcı olay.
Meslek hayatımda başıma gelen üç çarpıcı olay. Birisi galiba eğitimdeyken olmuştu. Daha Türk Hava Yolları işte eğitim sürecindeydim.
Hı hı.
İşte eğitim binalarını belki görmüşsündür. İşte eğitim binasında alelade bir koridordan geçiyorum. Hapşırdım. <laughs> Ve orada oturan bir sürü insan var. Yani orada oturma, bekleme koltukları falan da vardı. Öyle bir alan vardı. Ve herkes, oradan geçen de oturan da herkes çok yaşa dedi. <laughs> Ve ben hani acaba dedim çok mu sesli hapşırdım? Yani Niye herkes dedim. Yani çünkü dışarıda böyle bir muameleye alışkın değilsiniz. Yani bizde böyle bir şey var. Yani bu birazcık motto. Hani askeri nizam da diyebiliriz. Ne olduğunu bilmiyorum. İşte dışarıda birbirimize selam verme zorunluluğumuz. İşte hapşırana, işte herkesin o çok yaşa demesi bir şekilde bu mesleğin bizlere kattığı bir özellik. Yani orada çok şaşırmıştım ve sonrasında tanımadığım insanların daha eğitimin ilk haftasında oluyor tabii bunlar. Hiçbir şeye alışkın değilim. İşte herkesin günaydın, herkesin iyi günler, herkesin iyi akşamlar. Hani bu birazcık bizim kurumun mottosu anladığım kadarıyla. Yani diğer kurumsal firmalarda böyle mi bilmiyorum ama bu beni çok şaşırtmıştı. Çarpıcı olay başka
Uçakta mesela başınıza gelmiş olur.
bir sara hastası. Evet, uçakta gelen bir sara hastası hanımefendiye müdahalem olmuştu. Hayatımda ilk defa öyle bir sorumlulukla yüz yüze kaldım. Yani karşı karşıya kaldım. Çok kötüydü. İşte onu, yani o müdahale beni çok sarsmıştı. Yani en son indik, onu işte sağlık görevlilerine teslim ettik. Ama ben o gece uyuyamamıştım. Yani yüzü, sözleri, tepkileri hiçbir şey aklımdan çıkmamıştı ki çok fazla yaşadık bu tarz olay. Yani sağlık sorunlarıyla maalesef uçakta karşı karşıya geldiğimizde bizzat yüzleşiyoruz. Bu benim çok aklımda kalmıştı. Başka öyle teknik bir sorun yaşamıştık ama bu konulara girmeyelim <laughs> istersen.
<laughs> Olur. Sizin.
Biraz ürkütücü bir gündü. Evet, yani ama dediğim, yani her zaman söylüyorum, kuruma, işte kokpite, çalışma arkadaşlarıma, herkese çok güvendiğim için içim rahattı ama bir yerde insanız, bir yerde yine de korkuyoruz. Yani buna engel olamıyoruz. O yüzden bunu es geçiyorum, çok açmıyorum. Uçuş korkusu olanları düşünürsek.
Tamamdır. Teşekkürler.
Yani çok var, inanılmaz var yani. Burada anlatmakla bitmez herhalde. Çok var öyle anı.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Bir diğer sorum ise şu şekilde. Mesleğin geleceğini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani pandemide şu an ama hani önceden mesela çok fazla mezun vardı. Mezunlar da hep işe girmek isterdi.
Evet.
Yani havacılık mezunları çok fazla ama çok çok fazla iş var.
Evet.
Siz nasıl değerlendirirsiniz bu gelişmeyi?
Evet. Maalesef. Yani ben olumlu bakıyorum. Şöyle olumlu bakıyorum. Ben işe ilk girdiğimde de darbe olmuştu. Yani bu benzer durumu yaşıyorduk. İşte uçağa biniyorduk. Uçaklar bomboş. Yani 10 kişiyle işte buradan iç hatlar yapıyorduk. 10 yolcuyla.
Yani o da yıpratıcı bir dönemdi. Keza ekonomik krizler falan. Yani bunlar birazcık bizim coğrafyamızın makus kaderi. Hani biz bu şekilde çok fazla yani ülke olarak çıkıyoruz, iniyoruz. Türk Hava Yolları da bu kurumda bu coğrafyanın bu kadar güçlü bir kurumuysa bunun da üstesinden gelecektir diye düşünüyorum. Yani biz çok dört dörtlük bir ortamda büyüyen, gelişen bir firma değiliz ki zaten. Yani biz sürekli inişleri çıkışları olan bir coğrafyanın büyümüş bir kurumuyuz. Bu da demektir ki bunu da atlatacaktır. Yani bu tamamen bence süreçle ilgili bir durum. İyi haberler duyuyoruz. İşte aşıya dair, işte yeni gelişmelere dair. Bence yaza silinecektir. Mesleğin geleceği de bence ihtiyaç hiç bitmeyecek. Yani destinasyonlar zaten çok fazla biliyorsun. Daha da artacak. İşte yani ben çok olumlu bakıyorum. Bu sadece bir süreç. Yani biraz daha sabır diyorum bu konuda.
Önerileriniz var mı peki gelecekteki kişilere, bu mesleğe?
Yani önerilerim tabii ki var. Hani bir kere bölümünü okuyanlar zaten çok çok öndeler. Yani +1 +2 öndeler. İşte yabancı dil olayı eğer ki düşünüyorsa mesela pandemi sürecini avantaja çevirebilir. Yani en azından 6 aylık bir kursa yazılıp İngilizcesini geliştirebilir. Yani ön hazırlıklarını yapabilir, mülakat hazırlıklarını yapabilir. Artık çok fazla bu konuda herhalde arz talep meselesinden dolayı işte internete bir giriyorsunuz, kabin memurluğu hazırlık kursları, işte kabin memurluğu İngilizce hazırlık kursları. Yani bizim eğitimde gördüklerimizi zaten önden gösterecek, öğretecek o kadar çok kurum ve yer açılmış ki. Hani pandemi sürecini bu şekilde değerlendirebilirler ve pandemi bittiğinde de alımların ben açılacağına her türlü inanıyorum. Kendi şahsi fikrim tabii ki yanılma payı var. O dönemde de hazırlanmış olaraktan ortaya çıkarlar. Bu onlar için avantaj olur.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sizinle ilgili bir sorum var.
Evet.
Kitap çıkarma serüveniniz nasıl başladı? Biraz bahsedebilir misiniz?
Kitap çıkartma da yani o da kabin memurluğu gibi bir anda kendisini yani bir anda ortasında bulunduğum bir konu aslında. Yani onunla ilgili bir hayalim de yoktu. Yani yazma yönüm vardı, edebiyat yönüm vardı. Edebiyat okumadım ama okul zamanında çok fazla derecem var. İşte Türkiye birinciliğine kadar uzanan öykü yarışmalarında. Keza kendim için yazıp biriktirdiğim bir şeyler vardı. Bir gün birisini bir arkadaşım okudu ve bu kitap olmalı dedi. İşte mutlaka bir yayın evi bulmalısın dedi. Ya bana çok uçuk bir öneri gibi geldi başta ama gittim. İlk gittiğim yerde kitabımı bastı. Yani o da gerçekten hani o da hiç ön hazırlıksız, işte hayalsiz bir şekilde ortasında bulunduğum bir serüven.
<laughs>
Ama çok da güzel bir yolculuk oldu benim için.
Yine kitapla ilgili, havacılıkla ilgili bir kitap çıkarmayı düşünüyor musunuz?
Hı hı.
Çıkarmak isteseydiniz bu havacılığın hangi konusundan, hangi içeriğinden olabilirdi?
Yani havacılıkla ilgili kitap bu bahsettiğim gibi dün bir canlı yayınımız daha vardı. Orada da bu soru geldi. Havacılıkla ilgili kitap, yani bunu yapabilecek eğitmenlerimiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz onlar kadar donanımlı değiliz. Aldığımız eğitimi zaten onlar bize veriyorlar. Ve bu işe bizden daha hakimler dolayısıyla. Biz onların öğrettikleri kadarını biliyoruz. O yüzden havacılıkla ilgili teknik bir kitabı bizlerden bir eğitmenin yapmasını daha doğru buluyorum. Yani bir konuda kitap yazmak için o konuyla ilgili yeteri kadar dolu ve donanımlı olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani benim dolu ve donanımlı olduğum kısım mesleğim kadar ama bir eğitmen kadar değil. O yüzden bu onların yapabileceği bir iş. Ama havacılıkla ilgili belki ne olur çok ileride, çok uzun yıllar sonra bir uçuş anıları, hani az önce sordun ya uçuşlarda yaşadığınız işte farklı çarpıcı anılar tarzı bir şeyler. O tarz bir şey, yani bir hikaye olabilir yine.
Ben de açıkçası onu sormak
Ama şu an halihazırda proje yok. Efendim?
Ben de açıkçası onu sormak istemiştim. Hani havacılıkla ilgili bir hani böyle bu tarz anıları anlatabilir misiniz? Ya da bunun üzerine bir şey yazabilir misiniz diye. Hani eğitimden çok
Evet, yani o tarz olabilir.
ya eğitimden çok daha çok böyle anınızın biriktiği, böyle başınızdan geçen güzel olaylar ya da kötü olaylar. Sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum bizi kırmadığınız için.
Ben teşekkür ediyorum böyle bir fırsat verdiğin için.
Sonra
Sayfanız çok güzel, severek takip ediyorum.
estağfurullah. Teşekkür ederiz.
Çok güncel tutuyorsunuz her zaman.
Çok teşekkür ederim.
Ben de sizin başarılarınızın devamını diliyorum. Son bir şey ekleyeceğim Doğukancığım.
Tabii tabii.
Bizim uçuş personeli arkadaşlarımızın açtığı bir tane derneğimiz var. İyiliğe Uçanlar. Şu anda Elazığ'da depremzede çocuklar için bir okul projesi başlatıldı. Yani kişi başı 50 liradan 8.000 kişinin katılımıyla tamamlanacaktı okul.
Hı hı.
O ihtiyaç şu an 5.000 kişiye kadar düştü.
Hı hı.
Bunun için biraz destek, yardım, yani tabii ki gücü olmayan arkadaşlarımız da olabilir. En azından sayfayı paylaşabilirler. Yapılan kampanyalardan, yardımlardan diğer insanlara bahsedebilirler. Yayılma konusunda yardımcı olabilirler. İyiliğe Uçanlar Instagram sayfası. Özellikle göz atmalarını rica ediyorum.